Evet gençler, bugün öğretmen arkadaşlarımızla nostalji takılıyoruz. Kıbrıs oyunlarının efsane oyunu Lingiri. Çocukluğunda oynayan arkadaşlarımız burada. Bunu sadece gösteri amaçlı yapıyoruz. Tehlikeli olduğu için siz sadece izliyorsunuz. Bugün bu oyunu size öğretmiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Anlaştık mı? Evet, dikkatinizi buraya verirseniz sevinirim. Evet Ali Hocam, birazcık bilgi de verebilir miyim lütfen, rica etsem?
Vallahi Lingiri oyunu işte bir uzun değnek, bir kısa değnek. Koyarız buraya.
Evet.
Tabii ki takım halinde oynar normalde bu.
Evet.
Üçerli ya da ikişerli.
Grup halinde.
Gruplar halinde. Herkes eşleşir, birbiriyle eşleşir.
Evet.
O takımlardan sırayla oynarlar.
Evet.
İşte önce buradan kaldırın bunu, vurun. Ne kadar uzağa giderse sonra sayan.
Adımla sayan.
Adım adım sayan ya da değnek boyuyla sayan kendini.
Evet. Hocam, şimdi vururken de bir şey söylenirdi. Neydi söylenen? Tam söyleyebilir misin?
Burada değil. Daha sonra yerdeyken vurduğunda böyle vurup da sektirirdin kendini.
Evet. O zaman
Matsas, götsas, aldırırsas derdin.
Diye ve vururduk.
Vururdun başta.
Tamam, anlaştık, süper. Oğlum, siz gençler bu tarafa geçin, karşıda kimse olmasın. Evet hocam, hazır mıyız? Evet hocam, buyur.
Ah, olmadı.
Evet hocam.
Üç hakkın vardır ama, ha.
Tamam, dene üç hakkı. Hocam, ben sana beş verdim. Aradan 50 sene geçti, gayet normal. Hocam, beş verdik size. Gençler, bir alkış Ali Hoca. Bravo. Yes hocam.
Olmadı.
Evet, başla. Evet. Say. 7,5. Evet.
Ha. Üç hakkını orada kullanırsan bu budur. Birinci hakkında vurursan, iki hakkın daha var oynatmak.
Devam eder, hakkın devam eder. Evet hocam. Gençler, boşalt orayı. Yes hocam. Bravo. Alkış.
Burası.
Evet, say hocam.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, 10, 11, 12, 13, 14, 15 yazdım.
15 adım. Evet, 15. Evet. Şimdi sıra kimde hocam?
Sıra rakipte.
Rakipte. Hadi Mustafa hocam. Sahalar yıldız. Buradan mı kalıyor?
Gel seç istediğin buradan. Değneği de değişir.
Tamam. Al hocam.
15 adım.
Aynı değneğiyle yapması gerekmez mi?
Yok.
Gençler, bir alkış istiyoruz. Evet. Hadi Mustafa hocam. Evet. Bravo. Evet.
Dedim sana.
Evet.
İki hakkın daha var.
İki hakkın daha var hocam, devam et.
Al bunu, al bunu, o kırılır, o parçalanır.
Tamam, bir tane daha, başla.
O kırılır, parçalanır.
Hocam, bir oynayana bir bedava, başka koydu. Gel hocam, bunu yap.
Geldim.
Evet, devam et. Ah, sahalar yıldız görsün. Gel hocam. Evet.
Hocam.
Bravo. Evet.
İki hakkı daha var. Yok, bir
Bir hakkım daha var.
Ah, olmadı.
Ölçüyorum.
Sağlık olsun.
Ya ölçeceğim ki.
Bu çok uzun.
Sayın gençler say. Hadi hadi bitir.
4, 5, 6, 7, 8,
Gençler. Hadi gençler.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 25 olur. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
Bravo alkış. Bravo.